Milli Eğitim Bakanlığı'na göre belediyelerin okul öncesi eğitim kurumları açması anayasaya aykırı. İşte bu yüzden de kreşlerin kapatılması şu anda gündemde. Peki halk kreşlerin kapatılmasıyla ilgili ne düşünüyor? Gelin bir de onlardan dinleyelim.
Yani kreşlerin kapanmasına karşıyız. Niye? Önceki hükümet zaten hükümet diyordu. Öncelikle biz açacağız. Nedir ki İstanbul Büyükşehir'i açmaya kalktı. Bu sefer bunları kapatmaya çalışıyor. Artık bilmiyorum niye, neden kapatıyor. Halka hizmet etmek için yapmış. Adam kalkıp hizmetini kapatmak istiyor. Amaç o. Kendilerinin yapamadıklarını İstanbul Büyükşehir Belediye yapıyor diye kapatıyor. Yani bütün her şeylerine engel koyuyor zaten.
O kadar öğretmen, o kadar çocuk, o kadar şey, o kadar insan ne yapacak? Ne yapacak yani onu soruyorum yani. Kapatılmasına karşıyız biz yani.
Tabii karşıyız tabii bu hükümetin yapmış olduğu olaya karşıyız. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı doğru. Yani ona başarılar diliyoruz.
Çalışan hanımlar için çok zor olacak tabii ki. Ama keşke kapatmasaydı vallahi.
Sizin torununuz ya da çocuğunuz var mı küçük?
Yani ya benim çocuğum küçük yoktur ama tabii torunum olacak işte. Olacak, belki annesi de çalışacak. Çok zor oluyor tabii ki. Niye bunu elimizden alıyor ben anlamadım. Bari bunları almayın.
Hiç de haklı değiller bu konuda. Yani e, taraf tutmuyorum ama belediyelerin açmış oldukları kolejlerin çalıştırılmasını uygun görüyorum.
Sizin var mı torununuz?
Var. İki tane torunum var ama onlar da e, yetişkinler ama gelecek torunlarımızın belediye kreşlerinde olmasını çok arzu ederim.
Aslında e, bu durumda da anneler de, çalışan anneler için de zor oluyor.
Rahat ederler, anneler rahat eder çocuklar. E, yattıklarını, kalktıklarını, dinlendiklerini, e, beslendiklerini daha doğrusu isterim yani.
Kapanması hiç iyi değil. Çok güzel bir şey. Ne kadar kiric açmışlar, ne kadar şey etmişler.
Allah razı olsun belediyelerimizden yani.
Allah bin kere
Aslında hayatı zorlaştıracak.
düşündükleri, evet. Yani düşündükleri bile fayda. Çok iyi etmişler.
Yanlış, düşündükleri yanlış, kapatılması diyen kişilerin
İşte yanlış kapatılması düşündükleri çok doğru. Yani kapatılmalı. Ele uşağımız, çelimiz, çocuğumuza bakılmalı. Ben isterim kapanmamasın. Çoğalsın. Öyle değil, çoğalsın. Kapanmasın hayatta. Allah bin kere razı olsun ki düşünüyorlar.
yani her konuda vatandaşın biraz daha belini bükmekteler bunlar. Her konuda ama yalnız onda, onda değil yani.
Şimdi zaten e, Recep Tayyip Erdoğan demişti yani sizi topal ördek yapacağız diye. Yani aslında işi gücü kreşle değil, topal ördek yapma derdinde. Yani bir de kadını, kadının önüne töküz koyma derdinde. Kadına ikinci plana atma derdinde. Kadın çalışmasın, kadın köle olsun. Kadın kocasına getirirse, üç kuruşsa o, o, onunla geçinmeye çalışsın. Budur yani aslında kreşle onların bir derdi yok. Aslında iktidarın Recep Tayyip Erdoğan'ın Ekrem İm- İmamoğlu'yla derdi. Geleceğin Cumhurbaşkanı'yla derdi. Kreşle derdi değil ve bir de kadının köleliğidir yani. İkinci, ikinci sınıf olsun kadın. Kadın çalışmasın, kadın esir olsun. Yani on yıl sonra da geleceğimiz bu şekilde olursa geleceğimiz on yıl sonra Afganistan'dır. Başka da bir şey değildir yani. Benim diyeceğim bu.
Kadınların iş hayatında olması lazım, çalışmaları lazım, üretmeleri lazım. Bunun için de çocukları tabii ki emin ellerde olsun istiyorlar. Bence kapatılmaması gerekir yani. İnşallah kapatılmaz. Çocukları büyüttük ettik ama artık biz inşallah hakikaten genç nesil için işi zor tabii ki. İnşallah kapatılmasın.
Yani kapatılmasının uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü genel olarak belediye kreşleri uygun bütçeli oluyor. Daha bütçeye hitap ediyor ya da belediye personelinin çocuklarını bırakmak için avantajlı olduğu yerler oluyor. Faydalanan insanlar açıkta kalmış olacak. Kapatılmasını uygun bulmuyorum. Çalışmak zorunda olan kadın maalesef çocuğunu farklı bir yere bırakarak çalışmaya devam edecektir. Kreş kapatıldı diye hiç kimse işinden çıkacağını zannetmiyorum.
Çok yanlış. Kreşler kapatılır mı? Çalışan anneler ne yapacak o zaman? Bu kadar mağduriyet olamaz böyle bir şey. Çok lazım. Benim ben, çocuklarım bile, torunlarım bile kreşte büyüdü. En büyük ihtiyaç. En büyük ihtiyaç. Çok yanlış. İnşallah yanlışlardan dönülür. Olumlama yaparız. İnşallah iyi günler bizi bekler.
Ya o zaman ek ödenek verilsin maaşlara <laughs> ek olarak. Çünkü özel kreş ne kadar şimdi? Şimdi tabii çocuğu sade kadın yapmıyor. Erkek de düşünecek artık. Hani maalesef erkekler de biraz tembel. Kadınlar daha doğrusu müsaade ediyor bence ona. Kadınla erkek ortak karar vermesi. Sade kadın üzerinde kalmaması lazım. Erkekler de hareket etmesi lazım. Değil, tabii ki de değil. Niye kapatılıyor? Yani bir sürü her yerde var. Evet, o bir sürü Kur'an kursları falan görüyoruz bir sürü. Hatta dört yaşında çocukları alıyorlar kurs. Yani olacak iş değil ki. Yani onlar serbest madem bir şey olması lazım. Hareket olması lazım. Kesinlikle açılması lazım. Daha çok öğretmen, daha çok kreşte daha çok çocuğa bakmalı. Çocuk o yaşta her şeyi öğreniyor. Niye evde kapalı kalsın ki? Anne de gidip çalışsın. Yani kesinlikle daha çok kreş, daha çok okul öncesi öğretmen. Yani ne kadar çok çalışırsak o kadar bizim için fayda. Buna sade maaş olarak bakmamak gerekiyor. Ya kesinlikle hani daha çok kreş açılması lazım. Niye kapansın ki?
Söyleyecek kelime bulamıyorum artık bu hayat sıkıntılarımıza. Bir de bu geçim üst düzeyde olmayan insanlar için yapılan bu kreşleri niye kapatmak isteniyor onu bilemiyorum. Nasıl çalışmadan bir evdeki anne çocuklarına yetebilsin? Sonra dört duvar arasında yetişen çocukları evde büyütmek çok zor kızım. Anne çalışmasa bile çocuğunu kreşe, ama bu hayat bu ülkenin şartlarında kreşe nasıl verecek? Ben de torun büyüttüm. Benimle ne kadar olur torun. Çok büyük haksızlıklar, adaletsizlikler, üzücü. Ben bu yaşıma geldim. Ülkemde hiç bu kadar kötülük görmedim. Bu kadar hainlik hiç görmedim. İnsanlara yardım edilen, hak tanınan şeyleri ellerinden almak için her şeyin mücadelesini veriyorlar.